Gel babaanne.
Ateş sen? Yoksa sen mi vurdun?
Babaanne. Babaanne iyi misin? Babaannem. Babaanne gel. Hadi gel otur şöyle. Hadi gel. Hadi gel. Gel.
Ah. Ah.
Babaanne. Hadi biraz iç. Hadi. İyisin değil mi babaanne? Bak. Sana bütün gerçekleri anlatmak için getirdim seni buraya. Ama söyleyeceklerim seni yoracaksa, üzecekse söyle bana.
Ben hayatımda çok üzüldüm. Şimdi de çok üzgünüm. Babanı kaybettiğinde, seni benden koparıp götürdüklerinde, torunlarımı Gelinimi toprağa verdiğimde 17 yıl, 17 yıl Cezayir'i ölmüş bilip göğsüme taş bastığımda hep çok üzüldüm. Artık dağ devrilse var ya, ayağa kalkarım. Umurumda bile olmaz. Her şeyi bilmek istiyorum. Ne varsa.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.